Herkese merhaba. Güneşli günlerimize hoş geldiniz.
Sen istiyor musun kızarmış ekmek hatun?
Yok, istemiyorum.
O ekmek yemiyor. Yeter sana.
Öğle saati soframızı kurduk. Babam yine mangal başında. <laughs> Babam mangal yapıyor. Canımın içi.
Yiyor.
Yiyor. Babaannesiyle Güneş hamağın yanında. Keyfimiz yerinde. Birazdan da denize gideceğiz. Hava yine baya baya sıcak. Böyle değildi.
Evet, değildi.
Değildi gerçekten yani. Güz- <laughs> Güneş. Ah Güneş. <laughs> Güneş alıştı. Yani biliyorsunuz çok ağlamıştı. Çok ağlıyordu. Hiç durmuyordu. Ama şimdi alıştı. Dün akşam sekiz buçukta yattı. Akşam beş buçukta, ay sabah beş buçukta kalktı. E bu da normal yani, artık kaç saat uyumuş oldu. E, yediye kadar birlikte yatakta vakit geçirdik, sabah yediye kadar. Ev hali, ev ahalisi uyuyordu. Sonra kalktım, kızımı giydirdim. E, bebek arabasına bindirdim. Şöyle biraz turladık. Bir yürüyüş yaptık. Bir baktım uyumuş. Hiç şey yapmadım. Hiç oynatmadım yerinden. Bebek arabasında uyumaya devam ederken ben de hemen salonda bir koltuğa böyle iliştim ve orada uyumuşum. dokuzda mı kalktık aşkım?
Hmm.
dokuzda falan kalktık. Kahvaltımızı yaptık hep birlikte. Ondan sonra bugün çarşamba pazarı vardı Altınova'nın. Geçen hafta ben oradan bir elbise almıştım biliyorsunuz. Sarı bir elbise. Ama iç gösteriyor. O yüzden onu giyememiştim. Çok da beğenmiştim. Ee, bugün gittim aynısını aldım. Bu da gri rengi. Bu arada göbeğimi fark ediyor musunuz? Göbeğim yok. yetmiş altı kilo yemişim laf aramızda. Nasıl yaptığımı da biliyorsunuz. Akşam altıdan sonra kesinlikle hiçbir şey yemiyorum. Ama akşam altıya kadar her şeyi yiyorum. Hatta bir itirafta bulunayım mı? <laughs> Kocam da şimdi öğrenecek. Dün bir torba jelibonu yedim. Ona rağmen kilo vermişim. Bizdeki durum bu. Şimdi ben de karnımı doyurayım. Ondan sonra birazdan denize gideceğiz. Orada görüşürüz. Güneşime bakın. <laughs> Bay bay. Yemeğimizi yedik, denize geldik güneşimle. Mavişimle. <laughs> Keyfi gayet yerinde. Eğer arabayla biraz daha dolaşsaydım güneş arabada uyuyacaktı. Araba park edince, kontak kapatılınca güneş gözleri açtı. Ve şu anda fıldır fıldır. Uyuyacağını sanmıyorum. Belki biraz yüzdükten sonra uyuyabilir tekrar. Babamızın kargoları vardı. O kargoya gitti. Ee, sevkiyatlarını yolladıktan sonra yanımıza gelecek. Bizdeki durum bu. Bugün biraz kalabalık. Bayağı bir kalabalık. Biz de denizin ikinci sırasındayız. Birinci sıra böyle. Yani şöyle birinci sıra. Biz ikinci sıradayız. Birinci sırada olmayı daha çok seviyorum. En azından e, güneş uyuduğunda denize girebiliyorum rahat rahat. Bu şekilde denize giremem. Gerçi ben denize girerken plajda hiç kimse olmuyordu. Yani sadece ben oluyordum. Ancak o zaman giriyordum. Başkaları varken girmiyorum.
Yunus'unu almaya çalışıyor şu anda. Büyük bir uğraş sonucu ve aldı. Beni de merak ediyorsanız ben de bu şekildeyim. Kahvemi yaptım. Güneşin uyumasını bekliyorum. Güneş eğer uyursa şu manzara eşliğinde kahve içeceğim. Kocam gelince de kızımı kocama emanet edip denize gireceğim. Denize henüz bakmadım. Ne durumda bilmiyorum. Bizdeki durum bu. Yine görüşürüz. Güneşte attım oynuyoruz. Attım yap annem. Attım. Sen de bana at. Kamerayı gördü şimdi. Attım yap annem, atamadın. Bir daha at. Attım yap böyle. Attım yap. <laughs> Attım. <laughs> Attım yap annem. Attım yap. Aferin benim kızıma. Attım. Ay attım. Nasıl mutlu oluyor atınca da. Attım. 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 Lütfen çocuğuma maşallah deyin. Attım. Çok sakin ve uslu çocuğum olduğu için gerçekten çok şanslıyım. Maşallah, sübhanallah, tebarekallah. Attım yap annem. Attım. Attım. Ağzında da salatalık var. Onu böyle çiğniyor çiğniyor ağzına tutuyor. Yutmadı da. Attım. Yalnız ağzını da açmıyor. Ağzı kapalı çiğniyor. Attım yap annem. Ayağı havada kaldı. Attım. Attım yap. Aferin benim kızıma ya. Attım. <laughs> Attım. Biz güneşle birlikte çok güzel zaman geçirebiliyoruz. Yani hiç sıkılmıyoruz. Güneş hiç huzursuzluk çıkartmıyor. Sadece güneşe yasaklar, yani onun özgürlüğü elinden alındığında, yani yapma, dokunma, elleme. Salatalık artık kocaman geldi. Yuttun mu anneciğim? <laughs> Bunlar olduğunda güneşin e, özgürlüğü kısıtlanıyor. Çünkü hiç alışkın değil böyle şeylere. O zaman huysuzlanıyor. Mesela işte hadi uyu artık denmesi, zorla uyutulmaya çalışması falan güneşi bayağı etkiliyor. Al bebeğim. Atım yapıyoruz. Uçak mı gördün? Güneş uçağı gördü.
Onu gördü. <laughs> Bizdeki durum bu. Yine geliriz. Hello. Ay özlemişim hello demeyi. Uzun zamandır hello dememiştim. <laughs> Denizden çıktık, şimdi evimize gidiyoruz. Yola çıkmadan önce size durum bildirimi yapmak istedim. Araba kullanırken e, telefonla çok uğraşmayı sevmiyorum. Tamamen dikkatimi yola vermek istiyorum. Bu benim acemiliğimden kaynaklanmıyor. Tamamen e, kurallara uymamla alakalı. Yoksa ben on üç yaşından beri araba kullanan bir insanım. Bu da dipnot olarak e, söylemek istedim. Eşime bile çok kızıyorum. Araba kullanırken telefonla uğraştığı zaman. Çok kızıyorum. Hem kendi canını hem de başka insanların canını tehlikeye atıyor çünkü. Karşıyız. E, arabaya şimdi bindik. Kızımı da göstereyim ben size. Güneşin halleri. <laughs> E, yüzdük, birlikte eğlendik, e, denizin içinde oturduk, denize taş attık, bayağı zaman geçirdik. Çekim yapamadım. Çünkü tamamen güneşe odaklanmam gerekiyor. Güneşle ilgilenmem gerekiyor. Güneşle oynamam gerekiyor. E, çok kalabalık olduğu için tripodu götürdüm yanımda ama tripodu açamadım. E, çünkü Yıldırım şey diyor, bir gün sen arkanı dönüp bir bakacaksın, tripod yerinde yok. <laughs> Yani olabilir, biri böyle giderken telefonla birlikte tripodu götürebilir. O yüzden çok kalabalık ortamlarda eğer ben yalnızsam böyle bir şey yapmıyorum. Ee, o yüzden tripodu da açamadık. Doğal olarak denizde çekim yapamadım. Ama çok güzel yüzdük, eğlendik, denize taş attık. Ee, bayağı keyifli zaman geçirdik. Güneş uyumadı. Şimdi arabaya bindik. Daha marşı basmadım yani. Güneş uyudu. Ve denizin en güzel saati, güneş uyumadı, huysuzluk yapar diye eve dönüyordum ki güneş uyudu. Acaba geri mi dönsem diye düşünmüyor değilim. <laughs> Neyse abartmayayım bari. Bindim artık, bütün eşyaları da topladım. Tekrar bir daha kuramam hiçbir şeyi. Eve gidiyorum, evde görüşürüz. Eh, ağzım burnum dondurma <laughs> dondurmalı bir şekilde kamerayı açtım. Vallahi bir elimde dondurma, bir elimde kamera olunca ağzımı sevmedim. <laughs> Şöyle. Heh. Evet. Şimdi biraz daha biraz daha iyi gözüküyorum herhalde. Dondurmamız nereden? Tabii ki de İmparator'dan. Ee, Altınova sahil İmparator dondurmadan yiyoruz dondurmamızı. Ah, akşam yürüyüşüne çıktık. Güneş uyumadı. Güneş eve gittik. beş on dakika sonra uyandı. Ondan sonra da hiç uyumadı. Biz de böyle duşumuzu falan aldık. Güneşin karnını doyurdum. Dedim bari biraz serinlikte yürüyüş yapalım. Belki uyur.
Bu, bu vesileyle biz de yürüyüş yapmış oluyoruz. Sevgilim yanımda. Canımın içi. Kızım yanımda. Denizin, manzaranın güzelliği. Ben şimdi susuyorum ve etrafı çekiyorum. Görüşürüz. Şu güzel manzarayı size göstermeden eve girmek istemedim. Bakar mısınız? Buranın vazgeçilmez manzarası.
Her şeyi de görmesinler. Gelip baksınlar.
<laughs> Her şeyi görmesinler, gelip baksınlar diyor Yıldırım. Bakın burada bir grup insan gün batımını izliyor. İnanılmaz güzel bir manzara var burada. Evet, bu şekilde kapanış yapmak istedim. Bizi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni bir vlogda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.